Bu videomuzda geçtiğimiz günlerde piyasaya çıkan Türkiye'nin yeni nesil çevrimiçi içerik platformu Gain'i konuşacağız. Çünkü baya baya ses getirdi bu uygulama. O nedenle de eleştireceğiz, inceleyeceğiz, deyim yerindeyse altını üstüne getireceğiz. Şimdi öncelikle bu Gain denen uygulama nedir? Ne değildir? Netflix ve blue T V gibi diğer içerik platformlarından farkı nedir? Onlara değinelim. Gain'in kurucuları uygulamada kaliteli ve sorumluluk sahibi içeriklerle kullanıcıların hayatına yepyeni bir video izleme deneyimi sunmayı hedeflemiş. Dikey formatıyla kısa, çarpıcı ve eğlenceli birçok içeriği bir arada sunuyor bu platform. Burası önemli bir nokta çünkü dikey dediğimiz zaman burada Gain'in telefonlar için tasarlandığını anlıyoruz. E haliyle televizyonlarımızda ve bilgisayarlarımızda dikey formatta içerik izlememiz olağan dışı bir durum olurdu. E belki izleyenler olabilir, yani bu kendi tercihimize kalmış. Ama Gain'in dikey formatta yayın yapması onu Netflix, blue T V ve beIN Connect gibi diğer platformlardan ayıran en net özelliği diyebiliriz. Önemli diyebileceğimiz bir diğer özelliği ise kişiye özel yayın akışı ile kullanıcıların zaman kaybı yaşamadan içeriklere ulaşmasına imkan sağlıyor olması. Bu güzel bir özellik fakat yabancısı da değiliz. Neredeyse tüm platformlar kişiselleştirilmiş öneri hizmeti veriyor zaten. Gain'in bu noktada farklı yaptığı iş, izleyicilerin kullanım alışkanlıklarını, video izlemeye ayırdıkları zamanı, günlük aktivitelerini ve izlemeyi sevdiği içerikleri ölçerek şimdi ne izlesem sorusuna anlamlı içerikleriyle oluşturduğu kişiye özel yayın akışı yapması. Anladığım kadarıyla gelişigüzel dijital içeriklerden sıkılan insanların hayatına güncel ve farklı bir bakış açısı sağlamak için yola çıkmışlar. Peki bunu başarmışlar mı? Teknik altyapı olarak kullanıcı yorumlarına bakılırsa bir takım sorunlar yaşadıkları ortada. Fakat bunlar düzeltilmeyecek şeyler değil. Yani sonuçta çiçeği burnunda bir uygulama. Üretilen içeriklerin on dakikalık kısa formatlarda sunulmasına ise alışamayan bir kesim var. Fakat genel konsepte bakarsak zamanın daha hızlı aktığı bu devirde uygulamanın izle çık tarzı kısa, net, ilgi çekici içerikler üretme gayretinde olduğu görülüyor. Boş zamanı çok olan kullanıcıların şikayet etmesi normal yani. Çünkü bu format bir oturuşta on bölüm Lost izleyen tipler için düşünülmemiş. Bu medya bildiğiniz zamanı kılı kılına yaşayanlara hitap ediyor sanki. O yüzden izle çık tabiri cuk oturuyor. Evet, işleyişte sıkıntılar var, her zaman olacaktır ama ardında güzel bir zeka olan bu fikir umarım bu küçük sıkıntılara kurban edilmez ve düzeltmeler konusunda çabuk aksiyon alınır. Peki Gain'de kimler var? Berk Keklik, Can Bonomo, Engin Günaydın, İlber Ortaylı, Özcan Deniz, Vedat Milor, Dolunay Soysert, M F Ö, Harun Tekin, Bartu Küçükçağlayan, Ahmet Mümtaz Taylan. Bu arada söylemeden geçemeyeceğim. Bu Ahmet Mümtaz'ın elli liraya bir şeyler yemeye çalışması nedir ya artık? Bırakın herkes istediği paraya yemek yesin. Her kanalda elli liraya nerede ne yerim, elli liraya nereye gezerim bilmem ne. Kurtulun artık şu kalıptan lütfen. Velhasıl Ahmet Mümtaz Taylan beyefendiler ve birçok alanda deneyimli isimleri Gain'de bulabilirsiniz. Şimdi gelin hep beraber Gain'de öne çıkan içeriklere bakalım.
Mücbir Sebepler. Mart iki bin yirmide başlayan ve sonrasında bolca sıra dışı anın yaşandığı yüzden fazla yayında yüz binlerce izleyicinin katıldığı bir Instagram yayınına dönüşen Mücbir Sebepler kendine has üslubuyla Gain'de kendine yer bulmuş durumda. Bartu Küçükçağlayan ve Melikşah Altuntaş'ın yapımcılığını üstlendiği Mücbir Sebepler bu platformda en çok tutulan içerikler arasında. Engin Günaydın ve Devin Özgür Çınar on bin adım ile Gain'de. Engin Günaydın ve Devin Özgür Çınar'ın özgün fikirlerinden yola çıkarak yazdığı ve aynı zamanda başrollerini üstlendiği on bin adım, son yıllarda uzun ve sağlıklı bir yaşam için tüm dünyada referans olarak kabul edilen günde on bin adım önerisine uyarak birlikte yürümeye karar veren iki eski sevgilinin Ezgi ve Mehmet'in iki yeni yol arkadaşı olma hikayesini mizahi bir dille anlatıyor. Peki eski sevgiliyle yol arkadaşı olunabilir mi?
Peki olunamaz mı?
Olunamaz.
Neden?
Olmak istemiyorum. <laughs> Senaryosunu Devin Özgür Çınar'ın kaleme aldığı ve yönetmen koltuğunda ise Duygu Güzelmeriç'in oturduğu dizide her seferinde yürüyüş kararı sınanan, bütün küçük hesapları bozulan, hiçbir kestirme yolu kısa olmayan iki yol arkadaşının her şeye rağmen her gün adım sayarı çalıştırıp yürümeleri esnasında başlarına gelen beklenmedik olaylar konu alınıyor. Dizilerden belgesellere, haberden müziğe, yerli ve yabancı filmlerden eğlence programlarına kadar herkesin kendisine göre bir alternatif bulabileceği Gain'e kullanıcılar iOS ve Android için geliştirilen uygulama üzerinden tüm mobil aygıtlardan ulaşabiliyor. Uygulama için şu an herhangi bir ücret talep edilmiyor fakat ilerleyen zamanda içerik bazlı ödeme alınacağına dair de söylentiler var. Ben Buse Karadağlı, bu tarz eğlenceli ve bilgilendirici içerikleri çekmeye devam edeceğiz. Sizler de bizi izlemek istiyorsanız Son Mühür T V kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.